Sence şu an gerçekten mutlu musun? Ya da gerçek mutluluk nedir? Eğer değilsen neden mutlu olamıyorsun? Belki hayatında çoğu şey yolunda gidiyor. Ama içten içe hep bir eksiklik var. Sanki mutlu olmak için böyle bir şey lazım. O da olunca tamam olacak. Ama o şey ne? Onu bir bulamıyoruz sanki, değil mi? Böyle bir belirsizliğin içindeymişiz gibi oluyor. Belki de bu eksiklik dış dünyayla değil de seninle ilgili. Çünkü biz farkında olmadan küçük yaşlardan itibaren bazı düşünceleri kabul ettik. Kendimizinmiş gibi sahiplendik. Aslında bize ait değiller. Fakat bize ait olmayan ve bilinçaltımıza yerleşmiş olumsuz düşünce kalıpları çok fazla. İşte bugün mutlu olmamızı engelleyen beş düşünce kalıbından bahsedeceğim. Hazırsanız videoya geçelim. Herkese merhaba. Bu videoda mutluluğumuzu engelleyen beş düşünce kalıbından bahsedeceğim. Daha önce duymuşsunuzdur. Hani böyle biz de yaşamışızdır. Çok gülen çok ağlar derler. Hep böyle mutluyken ay şimdi çok güldüm, çok mutluyum, bir şey gelmesin başıma falan gibi düşünceler gelir aklımıza. Aslında bu düşünceyi üreten ses bilinçaltımızdaki bir kalıba ait. İşte şey derler, fazla sevinme sonra üzülürsün ya da mutluluğun bedeli vardır. Mutlu olmak için bir şey vermek zorundasın gibi. Yani böyle birden çok inanç var. Fakat gerçek bu değil. Mutluluğun bir bedeli yok arkadaşlar. Hepimiz mutlu olabiliriz. Ve bu gözümüzde büyüttüğümüz kadar bir durumda değil. Evet, ilk inanç kalıbımızı anlatmaya başlıyorum. Birincisi şu. Mutlu olmam için önce hayatımın mükemmel olması lazım. Yani istediğim kişiyle evlenmem lazım. Ev almam lazım. Araba almam lazım. İşe girmem lazım. Kendi hayatımı kurmam lazım. Şuraya taşınmam lazım. Şu kişiyle olmam lazım. Lazım, lazım, lazım. Bu en yaygın inançlardan bir tanesi. Para kazanınca mutlu olacağım. İstediğim kişiyle evlenince mutlu olacağım. Yani mutluluğumuzu şartlarla getirmiş oluyoruz aslında. Ama gerçek şu ki, fark etmişsinizdir. Videonun başında anlattığım, hani o, yani çok da bir sorun yok aslında ama mutlu olmamı engelleyen küçük bir şey var. O küçük şeyi bulamıyorum dediğimiz şey, bu hayallerin gerçekleşmesiyle de dolmuyor. Çünkü olay bu değil aslında. Çünkü bilinçaltı kalıbımız neydi tekrar hatırlayalım. Mutlu olmam için her şeyin mükemmel olması lazım.
Şimdi mükemmel çok uç nokta bir yer. Ama şöyle bir durum da var. Bir ev aldığınızda bu evin sorumluluğu da sizinle birlikte geliyor. Biriyle evlendiğinizde elbette ki güzel anlar yaşanıyor. Fakat bu demek değildir ki hiç tartışılmıyor. Ya da bir araba aldığınızda onu bakıma götürecek olan kişi yine sizsiniz. Yani evet, bunlar çok güzel şeyler. yüzde seksen çok güzel şeyler. Ama bazen uğraşmanız gereken sorumluluklar da olacak. Bu demektir ki bunlara sahip olduğunuzda da hayatınız mükemmel olmayacak. Demek ki inancımız neydi? Mutlu olmam için her şey mükemmel olmalı. Demek ki bunları elde ettiğinizde de mutlu olamayacaksınız. Çünkü olay bir yere varmak değil aslında. Bir, bir şeyi elde etmek de değil. Yani mutluluğu böyle dış etkenlere bağlarsak hep kovalamaca oynarız. Yapmamız gereken şey süreçten de keyif almayı öğrenmek. Diğer bir inançtan bahsedeyim. Başkalarının onayı olmadan değerli değilim inancı. Bu inanca sahip olan kişiler hayatlarında hep başkalarından onay beklerler. Ve bu gerçekten bizi gerçek benliğimizden uzaklaştıran çok büyük bir tehlike aslında. Yani ben mutlu olacağım ama şu kişi beni onaylasın. Annem beni kabul etsin. Eşim takdir etsin. Ama şöyle bir durum var. Dışarıdan beklediğimiz onay bir süre sonra bağımlılık haline gelecek ve biz dışarıdan beklediğimiz onay olmadığı sürece hiçbir şey elde edemeyeceğiz. Yani mutluluğumuzu başka insanların eline vermek ne kadar mantıklı ki? Şöyle düşünün. Ben video çekmek için takipçim olan herkesten onay beklersem bu ne kadar gerçekçi olur? Aslında sadece onay beklemek kötü bir durum. Elbette ki sizin yaptığınız şeyleri gören, emeğinizi fark eden ve takdir eden insanlar olacak. Ve bu insanlar olduğunda da bize güzel şeyler söylediklerinde, iltifat ettiklerinde elbette ki bu bizi mutlu edecek. Fakat bu öyle beklentiyle olacak bir durum değil. Çünkü şöyle de bir durum var. Belki siz dünyanın en iyi insanısınız. En yetenekli insanısınız. İşinizde en iyisi sizsiniz. Ama yine de sizi beğenmeyen bir kitle olacak. Olmak zorunda. Herkes beğenemez, herkes beğenmez. Yani bakın etrafınıza, çok sevdiğiniz, çok başarılı ünlülere bakın. Hiç mi sevmeyeni yok? E var.
Ama bu sizinle ilgili bir durum değil. Yani burada önemli olan şey sizin kendinizi bilmeniz. Siz kendinizi iyi hissediyorsanız, sevdiğiniz yerde sevdiğiniz şeyi yapıyorsanız başkaları onaylasın, onaylamasın. Yani umurumuzda olmaması lazım. Tabii yine söylemesi kolay dediğimiz şeylerden biri bu. Ama ben şuna inanıyorum ki bu durumu umursamamayı öğrenmek dışarıdaki insanlardan onay beklemekten çok daha kolay. Gelelim diğer bir inancımıza. Bu inançta diyor ki mutlu olmak için önce biraz acı çekmem lazım. Yani önce sürüneceğim, sonra ödül gelecek bana gibi bir yerden. Yani emek olmadan yemek olmaz gibi bir yerden. Aslında dediğim gibi biz mutluluğu çok büyütüyoruz. Bu öyle bir şey değil. Yani mutlu olmak için aslında o kadar fazla şey yapmamıza gerek yok. İçsel huzurumuzu sağlasak yeterli zaten. Bu inanç kendi mutluluğumuzu sabote etmemize neden oluyor. Sürekli mücadeleye, acı çekmeye, sabretmeye odaklı bir zihin. Bu çok kötü bir his. Ama gerçek bu değil. Az çabayla, hatta sıfıra yakın çabayla bile mutlu olabiliriz. Diğer bir inancımız aslında şu ki ben mutlu olmayı hak etmiyorum. Bu çok derinden gelen bir inanç. Yani şöyle olabilir. Başkaları mutsuzken ben mutlu olamam. Ben zaten şanssız biriyim gibi. Bu inancın da bir sürü sebebi var aslında çocukluktan gelen. Örneğin ailede böyle bir mutsuzluk hali varsa çocukken bilinçaltımızda şöyle düşünürüz. Ailem mutlu değil, ben de mutlu olmamalıyım. Ya da çocukken sürekli suçlanıyorsak ya da böyle evet sana bunu aldık ama hiç kolay olmadı gibi cümleler duyduysak, uslu durursan alırız gibi cümleler mutlu olmamızı engelleyen, büyük ölçüde engelleyen cümleler oluyor. Bilinçaltımıza yerleşiyorlar. Ama işte bu inanç o kadar illet bir şey ki ilişkilerimizi bozuyor, başarılı olduğumuzda utanıyoruz, ihtiyaçlarımızı küçümsüyoruz, yok sayıyoruz ve mutlu olduğumuz anlarda huzursuz hissediyoruz aslında alttan alttan. Çünkü hak etmiyorum inancı var ya. İşte bu saydıklarım mutlu olmamızı engelleyen çok büyük inanç kalıplarımız. Unutmayın ki bunları dönüştürebilmek için önce fark edebilmek lazım. Eğer çözüm önerilerini konuştuğumuz bir video çekmemi isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.